Evet, e, bugün e, yaklaşık e, bir hafta oldu gelelim. E, e, bu süreç aynı orada planladığımız gibi geçiyor. Yani e, oynamış olduğumuz karşılaşmalardaki eksiklerimiz, e, gözlemlerimiz, e, yapmış olduğumuz analizlerin e, burada giderilmesi için e, gelmiştik. E, şu aşamada bunlar gayet olumlu bir şekilde devam ediyor. Oynamış olduğumuz hazırlık karşılaşmasında büyük bir kısım sadece savunma değil ama hücum anlamında da iyi işler yaptığımızı gördük. Bundan sonraki süreçte tamamen pazartesi oynayacağımız karşılaşmaya odaklanıp o doğrultuda çalışmamız gerekiyor. Bu saha içi olan kısım özellikle fiziki ve mental anlamda, ama diğer taraftan takım olma adına, takımdaşlık adına güzel adımlar attığımızı görüyorum burada. Bu da bizim adımıza sevindirici. Oynayacağımız karşılaşmalarda alacağımız sonuçlar bunu bir şekilde <clears throat> burada hangi anlamda ve neler şey yaptığımızı çok net bir şekilde öne çıkartacak. Ama biraz önce söylediğim gibi coşku güzel, istek güzel, arzu güzel, oyuncularımızın katılımı çok iyi. Bu da bizi sevindiriyor. Pazartesine kadar yapacağımız birkaç daha idmanımız var. Bu da tamamen Eyüp karşılaşmasına yönelik olacak. Yarından itibaren yapmış olduğumuz analizlerin karşılığında rakibimizin artıları ve eksilerini oyuncularımızla paylaşıp ona göre çalışmamızı sürdüreceğiz. Evet. İyi antrenman olsun. Dur dur, oyunculara söyle, oyuncularla beraber alalım. Yardım edelim. Jan, ik zet hier aan de lijn, hè. Of aan de lijn of hier aan die blauwe potjes. Jan, zet daar straks mannequins. Dat is gemakkelijker voor tussendoor te gaan.
Bunu ortala. Gel.
Şunu ortalayacaksın. Evet, o orada ortalayın. Bugün rakibiz Aykut abi. Kaleye vuruşla birlikte bir tarafta, diğer tarafta Bülent yaptıracak. Bir tane yapacağız. Ee, gidişata göre. Evet, e, tekmeli, kimin tekmeli yok? Herkes var mı? Bir şey geçiyor hadi.
Turlar orada kalın. Yani şöyle yürüyorsunuz, orada kalın köşede.
Orada yapın.
Wake up, go. And again, up, every time. Yeah. Yeah, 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 yeah. Wake up, boy. Same time, same time. And a little bit more, like this, up, like that.
Hareketli bir şekilde.
Beş. Hop. Evet, bravo.
İki pasta karşıya geçiyor. İki pasta karşıya geç.
Evet. Evet, biraz sıkıştıralım bakalım. Hadi bakalım. Kendini düşün. Dar alan bak, kısa alan. Evet.
When you go, when you get back, use your hands too.
Beyazdasın.
On the one.
Güzel. Güzel. Haydi hadi be.
Speed up.
Bravo. Direkt koştun. Bana bak.
Ensemble, mec, c'est ça. Ouais, fais le coup bien coordination là.
Hazır.
Ah ouais.
Beyler, bu dönüyorsa sen de buradan.
C'est bien. C'est important maintenant. Toujours bien.
Yüzde yüz hadi be. Hızlı. Bravo.
Yapıyorsun. Kime çok gol atacak ona bakacağız.
Gel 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 Hakan.
Come on, come on, come on, come on, come on.
Go, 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 go,
One more. Bir tane kaldı.
Yes! Yes! Go, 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 guys! Come on, guys, come on! Very good. Very go on!
Bravo.
Play, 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 play.
Bravo.
Go, go! Hey, hey, come on, guys, come on! Go on! Come on, come on, come on! Devam et, devam et, baskı, baskı, baskı lan! Up, come on, score! Yes, very good ball! Up, çık, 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 çık! Al, al! Beyler! Yunus take it, Yunus take it, Yunus take it, Yunus git, hadi, hadi, come on, come on, hadi! Come on, come on, come on, hey, come on, Yunus, hadi, hadi!
İste, iste.
Finish!
Hey,
Dön, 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 dön Furkan, dön. Bravo kale. Tamam. Mark. Yeah, good, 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 good man, good. Dön, dön, bırakma. Hey, come on, come on, come on. Hadi bırakma, bırakma, aferin, bravo. Play, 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 play. Come on, come on, Furkan, come on, Furkan, come on.
Şimdi.
Aferin. Bak.
Bravo Hüseyin. Çıktı, ver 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 ver.
Bir bir alkışlayalım. Birinci olmuş.
Applause for Barış because he became the first one.
Hocam böyle
Arkada koşu yaptı ondan değil mi?
Ama bir dinle, bir dinle, bir dinle hocam dur. Ama adamlar oyun oynadı, ben de.
Oyun bu. Yani bunun içinde hepsi var.
But actually this is the level, this is the game that we have to play.
En güzel olan. Evet, çabukluk var, ondan sonra e, birebir var, kuvvet var, her şey var içinde.
Quickness, one-on-one, strength, everything.
Doğru yaparsın.
If you do it correctly.
Maç içerisinde de bu değil mi?
In the match also, right?
Evet. Okay.
We need all of this.
Bir dahaki sefere biraz daha üzerine koyaraktan devam edeceğiz.
Next time we will improve it.
Okay. Good guys. Good work. Hadi.
Good job.
Bravo.
Bravo, bravo hepinize.